Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Şimdi sizlerle okuma rehberi serimizin içerisinde yer alacak olan başka bir seriye başlamanın heyecanını yaşıyorum. Biliyorsunuz okuduğumuz kitapların birçoğu belli bir akımın ışığında kaleme alınıyor ve biz bu özellikleri bilmeden bu kitapları okursak aslında sadece yüzeysel bir şekilde okuyup geçmiş oluyoruz. Ben okuduğum bütün kitaplarda kendi adıma o kitabın hakkını tam anlamıyla verebilmek için oldukça çetin mücadeleler verdiğimi söyleyebilirim. Ve bunun sizler için de geçerli olmasını düşündüğüm için böyle bir seri hazırlamaya karar verdim. Peki ne yapacağız? Biliyorsunuz birçok farklı edebi akım, edebiyat görüşü var. Elbette temelde yer alan belli başlı edebiyat akımları var. Bunları zaten lise edebiyat derslerinden hatırlarsınız. Ama bu seride geçmişten günümüze bir sıralama yaparak arada kalmış, pek de lafı edilmeyen birçok akıma da girerek Antik Yunan'dan başlayarak günümüze kadar bir zincir oluşturmak istiyorum. O akımla alakalı okumanız gereken bazı kitapları önererek videomuzu noktalamak istiyorum. İlk bölümümüz olması nedeniyle başlangıç noktamızı tabii ki de Antik Yunan olarak seçeceğiz ve hemen ardından kısaca Latin edebiyatına, o orta çağın karanlık atmosferine ve onun ardından gelen o Rönesans reform hareketlerine, hümanizmaya değineceğiz ve böylelikle edebi akımlara geçmeden evvel onların temelinde yatan o büyük tarihsel halkayı hep beraber özümsemeye çalışacağız. Lütfen çayınızı, kahvenizi alıp baştan sona güzel bir şekilde seyredin. Çünkü bu serinin devamı da gelecek. Bütün edebi akımlara girip çıkacağız. Kitaplardan bahsedeceğiz. Ben istiyorum ki hep birlikte edebiyat dünyasının bu ölümsüz suyundan birer yudum alalım. Albert Camus, nerede edebiyat varsa orada umut vardır der. Ve hemen ardından şunu ekler. Eğer dünya aydınlık olsaydı sanat olmazdı. Ve İzdiham dergisinde Haluk Bilginer buna çok güzel bir gönderme yapar ve sözü daha sanatsal bir hale getirir. Ve der ki söz yeterli olsaydı sanat olmazdı. Tüm bunların üzerine daha ne denir ki diye düşünürken çok uzaklardan Nietzsche seslenir bizlere ve der ki sanat, yalnız sanat. Gerçeğin elinden ölmemizi önleyecek bir şey varsa bu yalnızca sanattır. Peki hepimizin kitap kurtları olarak sürekli kullandığı o kelime edebiyat ne demektir? Biliyorsunuz batıdaki literatür kelimesinin karşılığı olarak Türkçe'de edebiyat ve yazın kelimelerini kullanıyoruz. Edep kelimesi görgü, terbiye anlamına gelir. Arapça adebe kökünden türer ve edebiyat olarak çoğul halini alır.
Ve bu nedenle edebiyatla uğraşan yazarlara, yazan çizen insanlara da edip denir. Birçok insan tarafından edebiyat kelimesi çok eskiymiş gibi algılanır. Ama aslında kökenleri Türk edebiyatı açısından düşünecek olursak daha Tanzimat dönemine dayanan çok yeni bir kelimedir. Az önce dediğimiz gibi edep kelimesinden, yani görgü ve terbiye kelimesinden türeyen bu kelime ilk zamanlarda edebiyatın tanımını da etkilemiştir. Çünkü özellikle Batı etkisindeki Türk edebiyatının ilk dönemlerinde, yani Tanzimat'la başlayan süreçte edep kelimesinin o görgü, ahlak ve terbiye karşılığı olarak edebiyata da yansıdığını görüyoruz. Bunu eserlerde halkı eğitme çabasında sıklıkla deneyimliyoruz. Bu doğrultuda o dönemleri baz alarak edebiyatı tanımlamaya çalışırsak şöyle bir şeyle karşılaşırız. Halkı eğitmek amacıyla dilin güzelliklerini kullanarak ortaya çıkarılmış eser. Günümüz bakış açısıyla edebiyatı tanımlayacak olursak o ilk dönemlerdeki terbiye aşılama aracı olarak kullanılan o tanımdan ziyade kalıcı, nitelikli, yaratıcı unsurlar barındıran yazı veya söz sanatı. Uzun uzun tanımlardan, oradan buradan bakarak başka tanımlar getirmekten ziyade hadi gelin edebiyatı bir cümlelik bir örnekle anlayalım, anlamlandıralım. Edebiyat ne demektir biliyor musunuz? Şimdi sizlere iki tane cümle kuracağım. Birincisi edebiyatın olmadığı bir cümle, ikincisi edebiyatın olduğu bir cümle. Birinci cümlemiz şu. Şu giden trenin arkasından el sallamak bana hüzün veriyor. E ne yapalım yani? Tren gidiyormuş, sen de el salladığın için hüzünleniyor musun? Güzel. Peki ikinci cümlemiz ne? O da şu. Gitmek kelimesinin altını en iyi trenler çizermiş. Çift çizgiyle. Evet, bu iki cümle arasındaki farkı gördüğümüz zaman edebiyatı özümsemişiz demektir. Peki edebi akım nedir? İşte edebiyata aynı pencereden, benzer pencereden bakan bu yazarların ve şairlerin bir araya getirdiği o topluluğa, o topluluğun edebiyata bakış açısına, felsefesine, düşüncesine edebi akım diyoruz. Edebi akımlar öyle bir gecede ortaya çıkmaz. Belirli toplumsal süreçlerden, savaşlardan, göçlerden veya bireylerin düşünce dünyasından, ortak düşünce dünyasından etkilenir. Çeşitli yazarların verdiği eserlerle bu görüşler beslenir, büyür ve ortaya adını koyabileceğimiz bir edebi akım çıkmış olur. Akımların en önemli özelliklerinden biri de genellikle bir önceki akıma karşı çıkarak doğmasıdır. Romantizm klasizme, realizm romantizme, sembolizm realizme, sonra hepsi birden kapitalizme derken amansız bir mücadeleye tanıklık ederiz. Batı edebiyatında doğup Türk ve dünya edebiyatında etkileyen edebi akımlara gelmeden önce tabii ki de bunların asıl kaynağı olan Antik Yunan, Latin edebiyatı ve Rönesans dönemine bir bakış atacağız ve bu dönemlerle ilgili okumamız gereken kitaplara değinmeye çalışacağız. Antik Yunan, Orta Çağ ve Rönesans.
Öyleyse, dedi Gargantua, en başta etrafına duvar ördürmek yok. Çünkü bütün öbür manastırlar yüksek duvarlarla çevrilidir. Evet, dedi rahip. Sebepsiz de değil. Arkada ve önde nerede duvar varsa orada bol bol homurtu, kıskançlık, alttan alta kumpas vardır. Homeros'un eşsiz destanlarından kök salan Batı edebiyatı kaynak olarak her zaman Antik Yunan'ı ve Latin edebiyatını seçmiştir. Yunan klasik çağının yarattığı o özgürlükçü ortamda, o özgür düşünce ortamında insanlar yazının ve düşüncenin aslında ne kadar da önemli olduğunu keşfetmeye başlamıştır. Bahsettiğimiz bu antik Yunan döneminde filozoflar durmuşlar, dünyaya bakmışlar, kendilerine bakmışlar, düşünmüşler, hayatı sorgulamışlar, varoluşu sorgulamışlar. Topluma dair, dine dair, politikaya dair birçok teori geliştirmişler. Kendilerini sınırlayan herhangi bir otorite olmadığı için, uçsuz bucaksız bir özgürlükçü ortam olduğu için bu antik Yunan döneminde tıpkı sulak bir arazide bitkilerin yeşererek, büyüyerek kök salıp devasa boyutlara gelmesi gibi devasa bir fikir dünyası inşa etmişlerdir. Hemen ardından Aristoteles'in öğrencisi olan Büyük İskender'in döneme damgasını vurması ve Ege'den Himalayalara kadar uzanan büyük bir imparatorluk yaratması işin boyutlarını tamamen değiştirmiştir. Ama edebiyat açısından bakacak olursak olay şöyle gelişmiştir. Sınırlar ortadan kalkınca insanlar bir araya gelmeye başlamıştır. Doğuyla batı birleşmiştir. Bu da eserler için eşsiz bir atmosfer yaratmıştır. Bilirsiniz, her zaman melez türler ari türlerden daha güçlü olurlar, daha dayanıklı olurlar ve hayatta kalmaya daha elverişlilerdir. İşte İskender dönemindeki bu doğu-batı karışımından ortaya çıkan o eserler insanlık tarihinin hala en çok okunan en önemli eserleri olmuştur. Ve bu dönemin ardından Roma dönemi başlar ve artık Latin edebiyatı da Antik Yunan'ı örnek alarak ve onun da gerisine düşmeyecek şekilde kendisini geliştirir. Ve edebiyat açısından en büyük kırılmalardan biri Roma döneminde yaşanır. Çünkü artık Hristiyanlıkla tanışılmıştır ve yazılan her şey artık dinden etkilenmek zorundadır. Peki bu kadar yüzyıldan sonra ne oldu dersiniz? Olabilecek en kötü şey oldu.
Kısa kısa bahsetmeye çalıştığım bu güzel çağlardan sonra yepyeni bir devir geldi. Daha ne kadar düşünebilir, daha ne kadar aydınlanabiliriz derken bir anda bin yıl sürecek bir karanlık çağ başladı Batı'da. Orta Çağ. Batı Roma İmparatorluğu'nun çökmesiyle başlayacak olan bu karanlık çağ ta ki bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedilene kadar devam edecekti. Derebeyliklerin güç kazanması ve her alanda sözü geçen din adamlarının etkisiyle artık bu dünyanın edebiyatı etkisini yitirmeye başlamış ve öteki dünyanın edebiyatına yoğunlaşılmıştır. Ve durum böyle olunca insanlar tek tipleşmeye başlamış ve özgür düşünce ortamı son bulmuştur. Ve her şeyden etkilenen çıt kırıldım kavramımız olan edebiyat tabii ki bu dönemden gayet net bir şekilde etkilenmiştir. Çünkü artık derebeyler, din adamları ve şövalyeler ön plana çıkmış, halkın eğitilmesi, halka hitap etme geri plana atılmıştır. Ve az önce bahsetmiş olduğum o özgür düşünce ortamı, o felsefe dünyası, o edebiyat dünyası batıda yerle bir olmuş ve ne hikmettir ki bir anda bu ortam doğuda kendini göstermeye başlamıştır. Doğu bu dönemde batıya göre kültürel anlamda çok üst düzey bir medeniyet olarak kalmıştır. Orta Çağ'daki edebiyat eserleri genellikle macera ve eğlence türüne indirgenmiştir. Orta Çağ'ın bu karanlık atmosferinde eser vermeye kalkan yazarlar e, karınlarını doyurabilmek için ellerine kalem aldıklarında yazacakları şeyleri himayesi altında bulundukları kişilerin görüşlerine ve isteklerine göre şekillendirmek zorunda kaldılar. Kimdi bu kişiler? Güçlü derebeyleri ve kitapları çoğaltma işinden sorumlu olan, yani matbaa görevini üstlenen manastırlar. Bu nedenle özgür ve özgün eserler maalesef verilememiştir. Bu döneme damgasını vuran en net tür şövalye romanslarıdır. Sipariş üzerine yazılan kahramanlıkların anlatıldığı ve genelde bir köşeye oturulmuş saray hanımlarını eğlendirmek için okunan şiirsel metinlerdir bu romanslar. Tabii ki bu metinler bir kırılmayla günümüz romanına dönüşecek olan türlerdir. İçiniz karardı değil mi? Siz buna üç dört dakika dayanamadınız. İnsanlar bunu bin yıl yaşadı. Derken bir ışık yandı. Orta Çağ'ın bu karanlık atmosferinde kibriti çakan bazı yazarlar ve aydınlar insana dikkat çekmeye başladılar. Yeter dediler. İnsanız biz, insan. Biz de buradayız. Bu eserlerde dile getirilen görüşler hümanizm ve Rönesans'ın habercisi oldu. Karanlık çağ bitti ve yeniden doğuş başladı. Ve inanır mısınız, Rönesans'ın temel amacı neydi biliyor musunuz?
Hani o bin yıllık karanlık çağ var ya, bin yıl dile kolay bin yıl. Rönesans sanatçıları dedi ki şu bin yılı bir çöpe atalım. Biz nereye gidelim biliyor musunuz? Bin yıl ileriye değil. Yok yok, bin yıl ileriye değil. O kadar <laughs> ileriye gitmemize, o kadar uzağa gitmemize gerek yok. Şurası dün gibi geçmişimiz. Oraya gidelim bize yeter. Ve kastettikleri yer az önce bahsettiğimiz antik Yunan ortamıydı. O özgür düşünce ortamı. Düşünebiliyor musunuz? Bazen geçmişimiz geleceğimizdir. Karanlık gerçekten çok kötü. Aydınlığın kıymetini bilmek lazım. Rönesans sanatçıları elbette bir şeyin avantajını çok net kullandı. Matbaa. Yazılan eserler hızlı bir şekilde basıldı, halka ulaştı, çok kalabalık kitleler o eserleri okudular, aydınlandılar, aydınlandılar, aydınlandılar ve her yer ışık içinde kaldı. Ama bence Rönesans için daha önemli olan bir şey vardı. Güzeller güzeli Floransa. Bu şehri ölmeden önce mutlaka görmelisiniz. Floransa sokaklarında gezerken Rönesans'ın neden orada doğduğuna tanıklık edeceksiniz. Ve ben bu dünyaya Rönesans olarak gelecek olsaydım ben de Floransa'yı seçerdim. Peki edebi akımlara geçmeden evvel antik dönemlerden hangi eserleri okuyabiliriz? Eserlerin birincisi ve ikincisi tabii ki de tahmin ettiğiniz üzere Homeros'a ait olan İlyada ve Odessa. Daha önce sizlerle paylaşmış olduğum Homeros okuma rehberine gidip bu eserle ilgili yapacağınız okumaları, bu eserle ilgili yapacağınız beslenmeleri oradan takip edebilirsiniz. Burada onlara girmeyeceğim. Ama İlyada ve Odessa her şeyin başladığı yer Batı edebiyatı için. O yüzden ki sonrasında dünya edebiyatını ve Türk edebiyatını da etkilediği için onu okumamız gerekiyor. Bu bir görev olmasın aslında çünkü gerçekten çok güzel eserler. Çok keyifli, çok zevkli eserler. Yani bilmiyorum, bu anlatı günümüzde yakalanabilen bir anlatı değil. Yani bambaşka bir tınısı var. Tabii ki bundan sonraki birkaç eserimiz tragedya olacak. Antik Yunan dediğimiz zaman o meşhur tragedyalar var zaten. Bunlar okunması gereken eserler. Bunlardan en önemlilerinden birini tavsiye edeceğim ben sizlere. Sofokles'in Kral Oidipus eserini tavsiye edeceğim ki biliyorsunuz büyük dahi Freud'un bir teorisi vardı. Oedipus kompleksi. Adını bu eserden alır ve bu eser bir teoriye isim verecek kadar önemlidir. Bir söz var, çok sevdiğim bir söz bu eserle ilgili. Eğer Antik Yunan'ı anlamak için, tragedya dönemini anlamak için bir eser okuyacak olsaydınız sadece bunu bile okumanız yeterli. Öylesine güzel bir eserdir. Bir akşam üzeri yanınıza alacağınız bir çay kahveyle çok güzel tek oturuşta okuyabileceğiniz nefis bir kitap olacaktır.
Bilmiyorum hani tragedya okumaya alışkın mısınız ama onların o yani tiyatro ortamı, tiyatro atmosferi ve o mükemmelliyetçilikleri, yazıdaki, o üsluptaki bambaşka tatlar. Yani yirmi birinci yüzyıldayız. Bilmiyorum. Bu tatları bazen arıyorum diyebilirim okuduğum kitaplarda. Neyse, dördüncü kitabımıza geçelim biz. Yine Antik Yunan'ın çok önemli tragedya yazarlarından biri Euripides'in Resos isimli eserini okumamız gerekebilir bu dönemi güzel bir şekilde anlamak için. Bunun güzel bir tarafı da ilk iki eserimiz vardı ya, Homeros'un İlyada ve Odessa'sı. Orada geçen krallardan biridir Resos. Onun hayatı üzerine eğilmiş bir eserdir. Herkes kral olmak ister. Herkes yönetiyorsunuz. Ne bileyim işte yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Acaba bu ne kadar sağlıklı bir tanım? Yani krallığın acıları üzerine yazılabilecek en güzel eserlerden biri herhalde ki dediğim gibi Homeros'la olan bağlantısı sizin için çok güzel bir okuma serüveni sağlayacaktır. Bu arada bu çizgiye benzer tavsiyeler Homeros'un okuma rehberinde de vardı. Yine Sofokles ve Euripides'in orayla ilgili eserlerinden tavsiyelerde bulunmuştum. Bu çizgide ilerlemek istiyorsanız oradaki kitap tavsiyelerini de okumanızı kesinlikle öneririm. Tabii ki de beşinci kitabımız yine bir tragedya olsun. Esilos'un meşhur zincire vurulmuş Prometheus kitabı gerçekten okunacak en iyi eserlerden biri bu döneme dair. Nedeni ise şu. Biliyorsunuz Antik Yunan dönemi mitoloji çağıdır aynı zamanda. Tanrıların çağıdır. Tanrıların kendi arasında yaşadığı bir mücadeleyi anlatıyor ve çok da meşhurdur. Popüler kültürde de yeri olan bir kavramdır. Bir titan olan Prometheus Olimpos tanrılarıyla ters düşer ve aralarında bir anlaşmazlık çıkar. Buradaki aslında temel gönderme, yani olayın felsefesi düzene karşı çıkmaktır. Düzene karşı çıkanın yaşadıklarıdır. Bunun tanrılar dünyası üzerinden anlatılması bambaşka bir tat veriyor, bambaşka bir şey veriyor insana. Altıncı kitabımız tabii ki de yani artık biraz edebi ürünlerden şöyle biraz felsefe dünyasından da okumamız gerekiyor. Platon'un, yani okumadıysanız eğer Devletini mutlaka okumanız gerekiyor. Çünkü yani bir sürü atıf olacak. Batı edebiyatında, Türk edebiyatında o, o Platon'un devleti hep karşınıza çıkacak. O yüzden edebi akımlara ve onların kitaplarına geçmeden önce Platon'u da okuyalım. Devletini okuyalım. Gerekiyorsa Platon'un diğer eserlerinden de okuyabilirsiniz ama Devleti illaki bir okuyalım. Platon demişken tabii ki yedinci kitabımızda Aristoteles'ten gelecek. Onun Poetikasını okumamız gerekecek. Poetikayı neden okuyalım? Çünkü konumuz edebiyat. İlerleyen dönemlerde de edebi akımlardan bahsedeceğiz. Aristoteles'in Poetikası zaten bu alanda yazılmış ilk kitap. Poetikayı da okuduktan sonra artık dolu bir şekilde sekizinci kitabımız olan Rabelais'in, yani o aydınlanma çağının en sevdiğim yazarlarından Rabelais'in bayıla bayıla okudum ve her yerde tavsiye ettim. Belki sıkı takipçilerimizin benden Bilmiyorum kaçıncı oldu ama altı yedinci tavsiye edişim olabilir yani farklı videolarda, farklı kategorilerde. <laughs> Gargantua'sını mutlaka okuyalım, mutlaka. Yani o karanlık çağdan çıkışı bundan daha güzel anlatan bir eser var mı ben bilmiyorum ama Gargantua'yı çok sevdim. Bazıları hocam çok abartmışsınız falan dediler okuyanlar. Ya ben anlamlandıramadım ya da ne bileyim çok karışık geldi diyen oldu. Bilmiyorum. Çok samimi söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir eser. O karanlık çağla aydınlık çağ arasındaki o köprüyü bir dev üzerinden ve özellikle o manastırın kapısında yazan o muhteşem yazı hiç unutmuyorum. Yani aklıma kazındı. Şiir gibi ezberleyip her gün sokaklarda okuyasım var. Bu kadar güzel olabilir. Ki Rabelais de çok zeki bir insandır, çok zeki bir aydındır. Onunla ilgili çok güzel bir bilgi kırıntısı paylaştığım videoda şuradan ulaşabilirsiniz. Çok seveceksiniz o bilgiyi de. Burada verip de uzatmayalım şimdi. dokuzuncu eserimize gelelim. dokuzuncu eserimiz tabii ki aydınlanma çağının en önemli eserlerinden biri Montaigne'in denemeleri. Bir anda okuyamayabilirsiniz denemeleri şimdi. Dört cilt oturup da boğulmanın, bunalmanın bir anlamı yok ama denemeleri böyle her okumanın arasına serpiştirelim. Bir iki deneme öykü gibi okuyalım, geçelim. Tamam, bazıları çok dönemsel gelecektir, sıkacaktır. Ya bana ne ya diyeceksinizdir ama Montaigne gerçekten çok akıllı bir hem siyaset insanı o dönemde yaşamış hem de çok iyi bir fikir insanı. Bilmiyorum. Deneme okumadan bu iş olmaz. <laughs> Dokuzuncu kitabımızda ondan gelsin diyelim. Peki on numarada hangi kitabı okuyalım? on numarada artık bu kadar süreç yaşadık, aydınlandık ve yavaş yavaş artık modern bir edebiyat çizgisine gelmek istiyoruz. Yani nerede bu kitaplar? Yok. Hani roman yok ortada. Gargantua ile beraber romana böyle bir adım atıldı falan. Romansı bir eser çıktı ortaya. Bir kurgu var. Bambaşka bir şey. Millet şaşkına döndü. Roman, şövalye romansları okuyorlardı bir anda. Ne oluyor ya dediler, bir dev. Altta bir metin var, mesaj veriyor falan. İlginç bir sanat, edebiyat kendini göstermeye başladı. Aydınlanmaya başladı insanlar. Derken Cervantes o beklenen şeyi yazdı işte. Don Quixote. Don Quixote'u da edebi akımlara geçmeden evvel temel eserlerden biri olarak tam metin. Dediğim gibi tam metin okumak çok önemli. Hepimiz okuduk sadeleştirilmiş halleri. Onlardan bahsetmiyorum. Don Quixote'un tam metniyle beraber bu on kitaplık çerçeveyi çizmiş olalım. Antik çağdan Rönesans'a doğru gelmiş olalım ki diğer bölümlere de güzel bir hazırlık yapmış olalım arkadaşlar. Elbette bu kitapları okumanız öyle bir gün iki günde olacak bir şey değil. Bunun planlaması size ait. Bu süreci siz planlayacaksınız ama bunları mutlaka okumalısınız. Peki on iki kitap demiştim sizlere hatırlarsanız. İki kitaptan daha bahsedeceğim. Aydınlanmayı başlatan iki yazar var. Dante ve Boccaccio. Şimdi onların eserleri çok önemli ama ben Daha önce de dediğim gibi bazı eserleri demlendirmek ve bekletmeyi seviyorum. İlahi Komedya ve Decameron öyküleri bu alanda okunması gereken en önemli eserlerden. Ben de tam metin halinde henüz okuyup bitirmediğim için ilk on içerisine sokamadım maalesef ama şunu bilelim. Bu çizgiyi tamamlamak için bu eserleri de okumak gerekiyor. Ben de zannedersem ki güzel iki tane çevirisini tam metin haline sipariş verdim. Daha öncelerden de okuyacağım zaman veririm diye vermemiştim. Artık yani erkenden okudum demek için okumak da istemedim. Yani artık geldim, o kıvamda olduğumu hissediyorum. Bunu hissettiğim için okuyacağım. Sizler de o kıvama geldiğinizi hissettiğiniz zaman Batı edebiyatının o kökenlerinde yatan eserlerden, aynı zamanda dünya edebiyatının da İlahi Komedya ve Decameron öykülerini okumalısınız. Böylelikle Batı edebiyatındaki edebi akımlara geçmeden evvel özümsememiz gereken o temeli atmış olduk. Antik Yunan'a, Latin edebiyatına ve Rönesans'a değinmiş olduk. Bir dahaki bölümlerde artık her bölümde bir edebi akım ve o edebi akımla ilgili bilmemiz gerekenler ve okumamız gereken edebi eserlerle ilgili bölümler gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi kitap kurtlamalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Akıl gücü kaba güçten özgürdür. Düşünceye gem vurulamaz. Özgür düşünce tutuklanamaz, susturulamaz, alt edilemez. Olaylar nasıl gelişirse gelişsin, gelecekte egemenlik kaba kuvvetin değil, özgür düşüncenindir.